Ergin İnan 14 Kasım 1943 yılında Malatya'da doğdu. İlk ve orta öğretimini Malatya'da tamamlayan Ergin İnan, 1968 yılında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde, şimdiki adıyla Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde resim bölümünü bitirdi. Salzburg Yaz Akademisi'nde Profesör Emilio Vedova ile Münih'te Profesör Max Zimmermann ile çalıştı. 1985-1986 yılları arasında Berlin Güzel Sanatlar Yüksekokulu'nda konuk profesör olarak göreve başladı. Burada konuk profesör olarak desen dersleri veren Ergin İnan, resim ve desenlerinde Bizans ikonları, anonim Anadolu halk sanatları, Kur'an el yazmaları ve 15. yüzyılda yaşamış olan Nakkaş Siyah Kalem'den etkilendi. Ergin İnan, varoluşuyla yok oluş arasındaki metafizik anlamı ve yaşam ile gerçeklik karşısında insanoğlunun tavrını ruhunda ve beyninde şekillendirerek dışa vurduğu gerçeküstü yapıtlarında Asya, Avrupa ve Anadolu kültürlerinde edindiği birikimi sentezleyerek kendine özgü bir yorumla irdeliyor. İnsan figürleri, böcekler, kelebekler, sürüngenler, yapraklar gibi nesnelerle ikonografik ve kültürel imgeler arasında kurulan görsel, simgesel ve mistik ilişkileri eserlerinde yansıtıyor. Bunların yanı sıra zaman zaman eski uygarlıklardan aldığı kültürel imgelerle de eserlerinde yer veriyor. Araştırma ve incelemelerini Amsterdam, Rotterdam ve Londra'da sürdürdü. Daha sonra da Türkiye'ye gelerek Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğretim üyeliğine atandı. Buradaki görevi sırasında sanatçı sık sık yurt dışına gitmiş, şu anda İstanbul ve Berlin'de çalışmalarına devam etmektedir.